Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Hatay'da Samandağ'da ne yenir videosu için şu anda start vereceğiz. Samandağ biliyorsunuz böyle deniz kenarında Hatay'ın göz bebeği bir ilçe. Müsaadenizle biraz sonra videoya başlayacağız ama ondan önce ne diyorum? Kahve zamanı, videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Orhan Ustam kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Mersi, eyvallah size de.
Şimdi seni görenler abi tostçu olduğuna pek inanmayacaklar. Çünkü ben ilk defa böyle kravatlı gömlekli tostçu görüyorum. Müsaadenle yanına geliyorum.
Tabii ki hoş geldiniz.
Güzel bir Samandağ usulü tost yapacağız, doğru mu?
Evet.
Şöyle bir göstereyim ben.
Tabii ki.
Sucukları dizmişsin zaten önceden.
Evet.
Biraz domates, biraz da samandağ biberi.
Evet. Açın.
Hemen şuradan domateslere biraz daha takviye yaptık.
Evet.
Abi sucukları ne kullanıyorsun?
Dana, %100 dana el yapımı, evet.
Değil mi? Şöyle tam sucukları da göstereyim ben burada.
Yerel. Tabii ki bu.
Sucuklar burada. Market sucuğu da var galiba.
Tabii.
Tamamdır. Böyle bir makineyi göstereyim ben. Makinalar ekmek de halebi dediğiniz bir ekmek.
Tıklıyor. Evet, evet.
Yağ ekleyecek miyiz?
Genelde kullanmamaya çalışıyorum. Kendi yağı yetiyor bize.
Böyle de bir dolabın var.
Evet.
Burada bütün malzemeler, ekmekler burada.
Hı hı. Evet.
Şöyle bir kaşarları da görelim abi istersen.
Tabii ki şu bu şekilde doğranmış hazır.
Hazır mıyız ustam?
Hazırız neredeyse.
Tamamdır. Hemen kaşarlarımızı attık ve kapattık.
Hazırız.
Tostumuzu alıyoruz.
Çıktı. Evet.
Şöyle bir gösterelim.
Tostumuz da şöyle.
Maşallah. Bunu çeyrek çeyrek yapacağız galiba.
Evet.
Limon var abi orada.
Limon bu sadece kendi elimi dezenfektan niyetine kullanıyorum.
Nedir bunun olayı?
Bu hastalık bu şekilde temiz kalıyor.
<laughs> Dezenfektan olarak kullanıyorsun.
Doğal dezenfektan. Abi ne kadar ayran olan? Ayran da olur. Tostumuz bu şekilde hazır.
Müsaadenle abi artık tadım zamanı diyorum. Şöyle de ben bir göstereyim. Eline koluna sağlık. Efendim geldik en güzel zamanı, tadım zamanı. Şimdi Orhan Ustam'ın çok güzel mottosu var. Diyor ki burası tostun ve dostluğun tek adresi diyor. Şimdi müsaadenizle şöyle bir tostun tadına bakacağız ama bir dilimini az önce kameranın arkasındaki Zeki yedi. Zeki bir yaklaşsana. Olaya bakar mısın dostum ya? Şimdi burada isteyene böyle market sucuklarına alışmışlara market sucuğundan da yapıyorlar. Ama biz buranın orijinal sucuklarının tadına bakmak için geldik. Olay yerindeyiz. Müsaadenizle ilk lokmayı alacağım. Sıcak ve acı. Tabi Samandağ'da olunca Samandağ bibersiz tost düşünemiyorum. Siz de mutlaka geldiğinizde bu acı biberli tostun mutlaka tadına bakın. Şimdi az önce tadını alamadım. O yüzden bir lokma daha alacağım. Güzel. Sucuk yenir. Güzel bir aroması var. Zaten dana sucuğu. Burada kuzu pek kullanılmıyor. Her yerde karşınıza çıkan dana sucuklarından değil ama ilişkin denilen kasap sucuğu bunlar. Gelin görün deneyin diyorum. Fiyatı 25 lira. Hemen yanına da 7 liraya da güzel bir ayran verdiler. Ne diyoruz? Ben yemeğe devam. Siz de bir sonraki noktada görüşürüz dostlar. Hadi siz geçin, ben geliyorum.
Batu kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun. Bugün senin elinden çok güzel bir burger yemeye geldim.
Evet.
Hangi burgerini yapacaksın?
Sana bugün en özel burgerimi 240 gram burger köfteli boss burgerimi yapacağım. Başladık abi, ekmeklerimizi attık.
Şöyle gösterelim.
Köftemiz yavaş yavaş pişiyor.
Pişsin, geliyoruz.
Birazdan. Evet, ekmeklerimiz kızardı, hazır. Kendi özel yaptım. İçinde sarımsak, turşu suyu, hardal bulunan burger sosundan sürüyorum. Alt tabanımıza. Salatalık turşumuz geliyor.
Domatesler.
Domateslerimiz geldi abi. Üstüne barbekü sosumuzu sıkıyoruz. Niyazi abi, etimizin dış kısmı pişti. Birazdan mühürlemeye geçeceğiz. İki dilim cheddar peynirimizi koyduk. Kendi yaptığımız karamelize soğanımız şurada yanında yavaş yavaş pişsin. Bunu biraz pişiriyoruz. Kalan etle beraber pişiyor. Birazcık burger sos damlattık. Tuzlayalım da. Tamamdır. Hazır olsun, geliyoruz abi. Şimdi cheddar'ımızın üzerine alıyoruz. Evet, şimdi etimizi mühürlemeye geçiyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. İçi daha güzelce pişmesi için 2-3 dakikada böyle kalıyor etimiz. Evet abi, etimizin içi de pişti. Artık ekmeğine kavuştuğu yere alıyoruz.
Burgerimiz hazır.
Burgerimiz, sosumuz hazır.
Hadi bakalım. Tadım zamanı dostlar. Canlar, geçiyoruz. Efendim geldik en güzel zamanı, tadım zamanı. Şimdi Batu'nun tekrardan eline koluna sağlık. Öncelikle şu burgerin bir görüntüsüne bakar mısınız ya? Sonra da üzerine çokça konuşacağız zaten. 240 gram dana kıyması var. Dana kaburga kullanıyor. İçerisinde etin çok enteresan ama portakal suyundan pekmeze kadar her şeyi kullanmış ve tabii ki baharatları var. Hemen yanında ben bir tane içecek istedim. İçeceksiz fiyatı 55 TL. Evet, belki de dünyanın bu standartlarda bu gramajdaki en ucuz burger burası olabilir. Burası neresi? Nazım Hikmet Caddesi, doğru mu? Şimdi biz buraya hoş geldik. Siz de bundan sonra gelirseniz Batu sizi karşılayacak ve böyle de güzel bir kendi adını verdiği Boss Burger yapacak. Eline koluna sağlık tekrardan. İlk lokmayı sizler için alıyorum. Eğer bu burgerler her zaman bu lezzetteyse bence fiyat performans bir yer bulduk Samandağ'da. Muhteşem bir lezzet. Ekmeği de güzel tazelikte. Böyle şimdi bastıramıyorum ama bastırdığımız zaman böyle kendi kendisine hop diye kalkan bir ekmektir. Ekmekler taze. İki tane sosu var. Bir tanesi barbekü sos. Seveni var, sevmeyeni var. Ama bir tanesi de kendine özel Batu'nun kendi sosu. Ben bu sosa da şöyle bir girer çıkarım. İşte bu lokma da sizler için gelsin. Eline koluna sağlık. Tekrardan fiyatı 55 TL, adresi de verdik. Şöyle biz bunu daha fazla soslayalım. Ve ne diyoruz? Bir sonraki noktada görüşürüz diyoruz. Hadi bakalım dostlar, siz geçin, ben geliyorum.
Barış Ustam kolay gelsin.
Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hayırlı işler olsun. Şimdi Adana tantunisinden, Mersin tantunisinden sonra Samandağ tantunisi yemeye geldim. İstersen bir Samandağ tantunisi nasıl yapılıyor gösterelim.
Tamam.
Şöyle gemi gibi ekmek var. Kebap ekmeği.
Ekmeği alıyoruz. Kendi suyundan bu.
Etin suyundan, yağından koyuyorsun. Yalnız kadraja sığmayan bir ekmek var ya maşallah. Bu tek kişi için mi?
Bu da sumak, evet. Tek kişilik.
Tamamdır. Hatay sumağı seviyor. Adana da seviyor. Sumağı sevmeyen yok. Hatta sumaklı soğan salatası var bizim.
Evet.
Size de ona zerzevat diyorsunuz. Doğru mu?
Evet. Soğanımızı malzeme koyuyoruz böyle.
Tamamdır. Domatesler de geldi. Bir porsiyona yaklaşık kaç gram kıyma koyacağız? 100 gramın üzerinde mi?
Yani 130 gram arası.
130 gram. Geliyor zaten, göreceğiz şimdi porsiyonunu. Artık bürüyoruz, büküyoruz.
Sarıyoruz şunu.
Eline koluna sağlık. Böyle bir kişilik porsiyon ne kadar?
40 lira abi.
Evet ustam, bir de ısınırken soslamaya başladın.
Bu da koyduğumuz biber. Evet.
Şöyle bir gösterelim. Hatta bunun bir de ağzını tantuniyle dolduracağız daha.
Evet.
Hadi bakalım.
İşte sos ağzına göre.
Eline koluna sağlık. 40 TL fiyatı ile biz artık tadım zamanı diyoruz. Efendim geldik en güzel zaman, tadım zamanı. Şimdi Adana'da biliyorsunuz ciğer tantuni, Mersin'de biftek tantuni. Bugün de kısmet Samandağ'da Samandağ usulü tantuni yemekte varmış. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz Mersin'de tantuni ekmekte bunlar çok farklı. Adana'da, Gaziantep'te kavurma denilen bir tantuni var. O da ciğerden yapılıyor. Bugün biz kıymalı tantuni deneyeceğiz. Şimdi müsaadenizle böyle kebap ekmeği arasında zerzevatlı taze domatesli dürümden ilk ısırığı alıyorum. Yumuşak bir kıyma. Yani sanki kuzu kıyması gibi bir kıyma elde etmişler. Bence güzel bir kavurma tekniği. Suyuyla, aromasıyla güzel bir dürüm olmuş. Şimdi fiyatını ben söyledim. Bir daha söyleyeyim, hatırlatayım. 40 TL. Tabii nerede olduğumuzdan da bahsedeyim. Samandağ merkezdeyiz. Antakya'dan bir yarım saatlik uzaklıktayız. Artık böyle deniz kenarındayız. Şöyle tantuniden yine bir lokma size çalacağım. Ben yemeğe devam. Bir sonraki noktada görüşürüz dostlar. Hadi bakalım. İpek Hanım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim.
Dondurmalarımızın çeşitlerini bir görelim isterseniz.
Tabii ki de size en favorilerini göstereyim. Limonlu, kaymak limon.
Tamam.
Bu tamamen bize özel.
Çocukluğumuzun dondurması.
Evet, kesinlikle. Bu da damla sakızı. Bu da Bay Cemil'in meşhur dondurması.
Biz ikisinden de isteriz.
Tabii ki hemen hangi boy vereyim?
Şöyle büyük boyda azar azar alalım.
Peki, hemen veriyorum. Tamam.
Hadi bakalım. Porsiyon fiyatlarını da öğrenelim. Küçük bardak ne kadar?
En küçüğü 3 lira.
Tamam.
Bir büyüğü 5. Bir büyüğü 7,5. En büyüğü de 10 lira.
Tamamdır.
Bunu böyle limon kabukları mı kullanıyorsunuz? Limonun kendisini mi kullanıyorsunuz?
Yok, limon kabukları, limonun kendisi kullanılıyor.
Tamam.
Bunda hiçbir katkı maddesi, koruyucu hiçbir şey yok. Tamamen doğal.
Kendi rengi.
Evet, kesinlikle. Hepsi bize ait yapımı.
Bu da damla sakızı.
Bu da damla sakızı. Yiyebileceğiniz en sağlıklı soğuk tatlı. Soğuk dondurma.
Bundan da aldık. Böyle bir bardak 10 lira.
Evet.
Biz neredeyiz Hatay'da?
Hatay'ın Samandağ ilçesinde Pavar Köprüsü üzerindeyiz. Eski Pavar Köprüsü.
Adresi de aldık, fiyatı da aldık.
Şu anda Ali İsmail Korkmaz Köprüsü oldu.
Elinize kolunuza sağlık. Ben müsaadenizle tadıma geçiyorum.
Tabii ki de buyurun.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanı. Şimdi Samandağ'da çok güzel bir dondurma yapan yer var dediler. Oraya geldik. Olay yerindeyiz. Müsaadenizle ilk kaşığı alacağım. Damla sakızı zaten kokusundan belliydi çok nefis olacağı. Buram buram böyle sakız kokuyor. Çok büyük bir iddiaları var. Burada her şey doğal diyorlar. Limonlu dondurma biliyorsunuz bizim çocukluğumuzun dondurması. Adanalılar, Kozanlılar bilirler. Limonlu dondurma Kozan'da meşhur bir dondurma. Biz bugün Hatay'da Samandağ'da karşılaşınca affetmedik. Hala damla sakızı çünkü aşağıda limon var. Ona ulaşacağım ama çalışıyorum şu an. Şöyle evet artık aşağıdan limonlu da gelmeye başladı. Büyük bardak 10 lira. Küçük bardaklar 5 lira mı?
7,5-5.
7,5 5. Vallahi para değil ya. Böyle misler gibi bir limonlu dondurmaya, damla sakızı dondurmaya verecek 10 liraya ben acımam. Ellerine kollarına sağlık. Ben gömmeye devam ediyorum. Siz bir sonraki mekana geçin. Hadi ben de geliyorum. Hadi dostlar gömmeye devam. Harun Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Abi Samandağ'da ne yenir videosunun finalindeyiz. Artık böyle güzel bir çorbayla videonun sonuna geldik diyeceğiz.
Hoş geldin.
Müsaadenle çorba içmeye geldik. Ne yapacağız abi?
Vallahi Mimar Sinan çorbası. Bizim meşhur çorbamız.
Yapalım abi, başlayalım.
Tabii. Şöyle önce tereyağını at.
Güzel bir tereyağı var burada.
Evet.
Bunu hemen burada böyle tavaya indiriyoruz. Altını da yaktık. Kelle etlerinden ekliyoruz. Harun abi burada dil var, yanak var, çene altı var. Beyin yok, bir de göz yok.
Ne yok?
Doğru mu?
Yok. Evet.
Karıştırıyorum. Acısından da ekledik. Acı eklemeye devam ediyoruz. Şurada da kelle paçanın olmazsa olmazı sarımsak var. Biraz sonra da sarımsak gelecek. Sarımsağını da ekledik. Yetmedi. Bir parça daha ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle kaseyi dolduruyoruz. Kelle etleriyle. Harun abi şimdi ne yapıyoruz?
İliğini ekliyoruz, ilikli mercimek.
İlikli mercimek ekliyoruz. Of, duman üstünde. Mercimek çorbası ama basit bir mercimek çorbası değil.
Bu ilikli mercimek. Bu çorba 8 saat fırında bekletilmiş.
İlikli mercimek.
Allah Allah. Abi bu efsane oldu ya. Eline koluna sağlık. Abi fiyatı nedir bunun?
50 lira abi.
50 TL.
Evet.
Sabah mı akşam mı açılıyor burası? Kaçta geliyorsunuz?
Burası yaklaşık 10 yıldır 24 7-24 açık.
10 yıldır var. 7/24 açık.
Evet.
Anahtarı bir yerde mi unuttunuz abi? Ne yaptınız?
Valla buraya açarken anahtar yapmadık abi ya.
<laughs>
<laughs> Evet.
Anahtar yapmadınız. Abi eline koluna sağlık. Ben artık tadım zamanı diyorum müsaadenle.
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Eyvallah.
Efendim geldik en güzel zamanı, tadım zamanı. Şimdi Samandağ'da 7/24 açık bir çorbacıda son olarak noktayı koyacağız. Şöyle bir ben karıştırıyorum. Bir 10 dakikadır bekliyorum ama hiçbir soğuma belirtisi yok. Kelle paçayla ilikli mercimek karıştı. İlikli mercimek 30 TL. Sadece mercimek içerseniz 25 TL. Benim gibi karıştırırsanız 50 TL fiyatı var. Kelle ve mercimeği sevip buraya gelip kararsız kalanlar ikisini birlikte içme şansları var. Hemen Samandağ'da şehir merkezinde deniz kıyısına yaklaşık 50-100 metre mesafedeler. Bütün çorbaların yanında turşu, soğan söğüş, domates, limon, yeşillik, acı biberler, böyle baharatları serpiştirmişler. Yanında da tabii olmazsa olmaz güzel böyle kızartılmış pideler var. Şöyle gösterelim. Hakkını da verelim bunun. Porsiyonlar şöyle tabağa göstermek istiyorum. İçi full dolu. Fiyat performans olarak bence 10 numara bir çorbacıdayız. İçi de böyle kelle parçacıkları dolu. Sadece göz ve beyin yok. Artık ne diyoruz? Ellerine sağlık diyoruz. Samandağ'da ne yenir videosunun artık sonuna geldik. Yalnız ben çorbayı bırakamıyorum. Ortaya böyle logoyu bırakıyorum. Sağdan soldan yukarıdan aşağıdan tıklayarak bu büyük aileye siz de katılın. İki tane de video bıraktık. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Kahveleri alın gelin. Ayaklarınızı uzatın. Keyfini çıkartın. Ben gömmeye devam. Siz bu iki videodan bir tanesini açın. İzleyin. İyi seyirler dostlar. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.